Çünkü Osmanlı Türklerle alay ediyordu. Dadaloğlu'nu yaşatmıyordu, Köroğlu'nu yaşatmıyordu. Yörük Ali Efe'leri biliyoruz, Atçalı Kel Mehmetleri biliyoruz. Bütün bunların hepsini biliyoruz.
Osmanlı Bizans'ın devamıdır.
Yani
Osmanlı bir felakettir.
Yani Osmanlı nefret etti hep Türklerden.
Dolayı bozuldu diyor mekanizma. Saray,
Hanedana kalleşler ve ayyaşlar mı girmiş?
ama onlardan önce Türkler girmiş. Aslında Türkler ve Osmanlı e, ilişkisi açısından e, Koçi Bey diyor ki e, yüce padişahlar bunca büyük gazalar, güzel fetihler yapıp uğurlu zamanlarında keskin kılıç darbesini, bakın bundan sonrası çok önemli, kime? Bir İran'a, iki Turan'a, üç Türklere, dört Tatarlara, Hind'e, Yemen'e ve kafir memleketlerine erişip devam ediyor. Yani Osmanlı devlet aklı, Osmanlı bürokrasisinin aklında aslında e, bugün resmi tarihçiliğin deformasyonunun aksine Türk memleketleri fethedilmesi gereken memleketler. Osmanlı e, gayrimüslimlerle yaptığı savaşlar da haksız savaşlardı ama gayrimüslimlerden çok Türkmen beylikleriyle savaş yapmıştır.